Kuruluş Osman yüz seksen üçüncü bölüm fragman incelemesi, Büyük Dönüş ve Osman Bey'in yeni planı. Selamün aleyküm değerli izleyiciler. Kuruluş Sultanlar kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Mübarek Ramazan ayınızı en içten dileklerimizle kutlarız. Bugün sizlerle Kuruluş Osman yüz seksen üçüncü bölüm fragman analizini paylaşacağız. Ayrıca sürpriz bir karakterin dönüşüyle ilgili çok önemli haberlerimiz var. Bu yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Osman ve Bala yeniden bir arada. Fragmanda ilk olarak Osman Bey ve Bala Hatun'un obadaki çadırlarında tekrar bir araya geldiğini görüyoruz. İkisi de büyük bir mutluluk içinde. Son dönemde Kayı Obası'nın yaşadığı büyük acılardan sonra bu an herkes için bir teselli niteliğinde olacak. Osman Bey, Halime'yi geri alacağına dair Bala'ya söz veriyor. Halime'yi kurtarma görevi başlıyor. Orhan, Alaeddin, Bala ve Holofira Halime'yi bulmak için yola çıkıyor. Osman Bey ise Türkmen beylerini bir araya getirmeye çalışıyor ve onların desteğini istiyor. Ancak Ulugan onlara büyük bir servet vaat ederek bazı beyleri kendi tarafına çekiyor. Bu durum Osman Bey'in planlarını zorlaştırsa da onun kararlılığını asla sarsmıyor. Osman Bey tüm kaybedilen topraklarını geri almayı planlıyor. Fragmanın ilerleyen sahnelerinde Osman Bey'in kaybettiği tüm toprakları geri almak için büyük bir harekat planladığını görüyoruz. Artık savaş vakti geldi ve Osman Bey düşmanlarına en ağır darbeyi vurmak için hazırlıklarını tamamlıyor. Şok dönüş. Balaban Alp geri döndü. Şimdi sizlerle çok önemli bir haberi paylaşıyoruz. Balaban Alp uzun bir aradan sonra diziye geri dönüyor. Onu en son Kuruluş Osman üçüncü sezonun finalinde görmüştük ve artık tekrar Osman Bey'in yanında savaştığını göreceğiz. Bu geri dönüş hikayeye nasıl bir yön verecek? Hep birlikte göreceğiz. Son sözler, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer öyleyse kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Hepinize huzur dolu ve bereketli bir Ramazan dileriz. Allah'a emanet olun.